Merhaba arkadaşlar. Hepimiz okyanusun derinliklerinde akıl almaz canlılarla karşılaşabileceğimizi biliriz. Sri Lanka deniz devriyesindeki çalışanlar da muhtemelen denize ve denizde yaşayan canlılara alışkındı ve onları şaşırtmak pek kolay olmamalıydı. Ama onlar o günü asla unutmayacak. Rutin bir devriye sırasında güvertedekilerden birisi tanımlanamayan bir deniz canavarı olduğunu ihbar etti ve tüm gemiyi bir panik kapladı. Daha yakından baktıklarında gördükleri şeyin bir canavardan bile daha garip olduğunu fark ettiler. Gördükleri şey kocaman bir fildi. Ama bu nasıl mümkün olabilirdi ki? Kıyıdan 15 kilometre uzaktaydılar. Filin orada ne işi olduğunu bilemeseler de bildikleri tek bir şey vardı ki o da bu hayvanı kurtarmaları gerektiğiydi. Hemen dalgıçlara haber verdiler ve operasyona başladılar. 5 tonluk bir fili sudan çıkarmak o kadar da kolay değildi. Neyse ki o gün deniz durgundu ama yine de operasyon yaklaşık 5 saat sürdü. Hayvanı iplerle bağlayıp kıyıya çekmeye çalıştılar. Orada da hayvanı yetkililere teslim ettiler. Gemidekilerden birisi bu filin adanın doğu tarafındaki Kokilai Lagunundan geçmeye çalışırken akıntıya kapıldığını düşünüyor. Peki bu kadar uzağa yüzmek bu fili özel mi kılıyordu yoksa tüm filler bu kadar uzağa yüzebilir miydi? Devasa fillerin suya girer girmez batacağını sanabilirsiniz. Ama aslında filler oldukça iyi yüzücülerdir. Ayaklarıyla suda yüzerken hortumlarıyla da nefes alırlar. Tıpkı şnorkelle yüzen insanlar gibi düşünün. Geçenlerde Hindistan'da bir fil sürüsü Ganj Deltası'nda 6 saat boyunca yüzdü. Bazen Hindistan'da oldukça sık yaşanan sellerde fillerin gündüz gece demeden uzun süre yüzmesi ve kilometrelerce yol gitmesi gerekmektedir. Ama tabii sel akıntısında yüzmekle denizde yüzmek bambaşka şeyler. Ama filler her iki konuda da oldukça yetenekli. Andaman Adası yerlileri bu gri develere bir adadan başka bir adaya yüzmeyi öğretti ve böylece kendilerine bir ulaşım aracı yaptılar. Filler denizde uzun yol gidebilmektedir. Filler harika hayvanlardır. Resim çizme, yüzme ve alet kullanma yeteneklerinin yanı sıra çubukla sırtlarını kaşıyabilir, yapraklara üfleyerek sinekleri kovabilir ve ağaç kabuklarını çiğneyerek onlardan su içilecek kadar gözenekli bir yapıya sokabilirler. Ayrıca belli bir düzeyde bilinçleri de vardır ama ne yazık ki filler dişleri yüzünden yasa dışı şekilde avlanıyor. Fil dişleri mücevheratta kullanılıyor. Geçtiğimiz yüzyıldan beri Afrika fillerinin sayısı 12 milyondan 400 bine düştü. 1989 yılında fil avlanması uluslararası bir şekilde yasaklandı. Nesillerinin tükenmesini önlemek için filler Uluslararası Kırmızı Kitap'ta kendilerine bir yer buldu. Bunun sayesinde fillerin nesli şu anlık tehlike altında değil.